4 kere 1, 4. Kafesin kapısını ört. 4 kere 2, 8. Tavşanları çok severiz. 4 kere 3, 12. En sevimli fare Mickey. 4 kere 4, 16. Ne güzel uçar martı. 4 kere 5, 20. Atlar makarna yer mi? 4 kere 6, 24. Kuzucuğun üstünü ört. 4 kere 7, 28. Minnoş uyuyor sessiz sessiz. 4 kere 8, 32. Kurnazdır kırmızı tilki. 4 kere 9, 36. Uçan tavuk kuluçkaya yattı. 4 kere 10, 40. Zehirli yılandan kork. Şimdi uçma zamanı. 4 kere 1, 4. 4 kere 2, 8. 4 kere 3, 12. 4 kere 4, 16. 4 kere 5, 20. 4 kere 6, 24. 4 kere 7, 28. 4 kere 8, 32. 4 kere 9, 36. 4 kere 10, 40. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.